Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hazreti Ayşe'nin mağfiret duası. Hazreti Ayşe validemiz Kadir Gecesi'nde okuması için Peygamberimizden dua öğretmesini istemiş. Ya Resulallah, nasıl dua edeyim demişti. Hazreti Peygamber aleyhisselam, ya Ayşe, Allahümme inneke afuvun kerimün tuhibbül affe vafu anni diye dua et buyurdu. Manası: Allah'ım şüphesiz gerçek ki sen affedicisin, kerem sahibisin, sen affetmeyi sevensin. Ya Rabbi beni de affet. Yani benim hata ve kusurlarımı bağışla, günahlarımı affeyle. Ben aciz, zayıf bir kulum. Layıkıyla ibadet edemiyorum. Sana gerektiği gibi sözlerle dua edemiyorum. Hata ve kusurlardan uzak kalamıyorum. Bu ise benim zayıf ve aciz olduğumdan geliyor. Allah'ım sen ise benim Rabbimsin, sahibimsin. Benim günahlarımı affeyleyen, hatalarımı bağışlayan, kusurlarımı örten, setreyleyen ancak ve ancak sensin demek olur. Hızır aleyhisselamın duası her türlü bela ve kazalardan korur. Her kim sabahları, gündüzleri bu duayı 3 kere okursa her türlü bela ve kazadan, yangından, boğulmaktan ve hırsızların vereceği büyük zararlardan Allah'ın lütfu keremi ve izni şerefiyle emniyet ve selamette olur. Dua budur. Bismillah. Maşallahu la kuvvete illa billah. Maşallahu kulli nimetin minallah. Maşa Allahul hayru küllühü biyedillah. Maşallahu la yasfirüs su'e illallah. Ey dost!
Allah'ın dilemesi, iradesi olmadan bir yaprak bile kıpırdayamaz. Her şey Allah'ın dilemesi ile ancak hareket edebilir. Bu ölçü ile düşünürsen bu duayı okumanın fayda ve yararlarını kavramış olursun vesselam. Belalardan korunmak için dua. Bir adam Hazreti Peygamber'e gelip şöyle dertlendi. Ya Resulallah, başım dertten kurtulmuyor, bela ve musibetler yakamı bırakmıyor, korkuyorum dedi. Hazreti Peygamber aleyhisselam o adama şöyle buyurdu. Sabahları şöyle dua et. Bismillah. Bismillahi ala nefsi ve ehli ve mali. Manası, Allah'ın mübarek ismi hürmetine kendimi, aile etrafımı ve malımı Allah'ın himayesine, korumasına havale ediyorum. Onun yüce katına sığınıyorum demek olur. Evet, böyle hareket edersen Allah seni ve aileni, çoluk çocuğunu ve malını bütün afetlerden, bela ve kazalardan korur. Sen emniyet ve selamette olursun vesselam. Bir zarara uğrayan okur. Herhangi bir şeyini kaybeden veya herhangi bir zarara ve ziyana uğrayan şu duayı okursa kaybettiğinden daha iyisini bulur, uğradığı zarardan daha fazla karlı bir şey elde eder. Okuyacağı dua budur. Bismillah asa Rabbuna eyyüb dillana hayran minha inne ila Rabbina raibun. Manası, ümit ediyorum ki Rabbimiz bunun kaybın veya zararın yerine daha iyisini bize verecektir. Biz onun rızasını istiyoruz. Bu dua ayettir. Allah bize bu yolda hareketimizi istiyor. Evet sevgili canlar. Evet sevgili din kardeşlerim, darlığa, sıkıntıya düşen okur. Peygamberimiz Aleyhisselam Hazreti Ali Efendimiz'e, ya Ali, ne zaman bir sıkıntıya, bir darlığa ve bir tehlikeye düşersen, bir bela ve musibetle karşılaşırsan şöyle dua et. Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. Ya Ali, böyle dua etmeye devam edersen Cenab-ı Allah senin üzerinden o bela ve musibetleri def eder. Evet, 99 derde deva olan dua. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi teala aleyhi ve sellem La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim duasını okumak 99 derde devadır. Bu dertlerin en küçüğü gönüldeki keder, sıkıntı ve strestir buyurmuştur. Gönül darlığı çeken, stres içinde kıvranan bu duayı okumalıdır. Fakirlikten kurtulmak için dua. Sevgili Peygamberimiz her kim günde 100 defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim duasını okursa o kimseye ebedi olarak fakirlik ve yoksulluk isabet etmez. Yani hayatı boyunca fakirlik, yoksulluk yüzü görmez. Kazancında bereket, rızkında bolluk olur. Geçim darlığı çekmez demek olur sevgili dostlar. Okuyan diyor 3 kazanç elde eder. Cenab-ı Hak hadisi kutsi'de Hazreti Peygamber'e şöyle buyurmuş. Ey Resulüm, ümmetine söyle ki 10 kere sabahleyin, 10 kere akşamleyin, 10 kere de yatarken şu duayı okusunlar. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. Sabahleyin okumalarında Cenab-ı Hakk'ın rızasını ermeye hak kazanırlar. Bu dua cennet hazinelerindendir. Akşamleyin okumalarında şeytanın hile ve desisesinde tuzaklarından vereceği zararlardan korunmuş olarak uzak bulunurlar. Yatarken okumalarında ise dünya belaları ve musibetleri kendilerinden uzaklaştırılır ve selametle, emniyette olur demek olur ve selam. Not. Bu dualar hakkında çok geniş bilgi bulunan Peygamberimizin dilinden Dualar ve Faziletler isimli 480 sayfalık kitabımıza bakmanız sizin kendi menfaatinizadır. Tavsiye etmek bizden, görmek sizdendir efendim. Korkuları gideren dualar. Hasbiyallahu ve nimel vekil manası Allah koruyucu olarak bana kafidir. O ne güzel vekildir, koruyucudur demek olur. Bu dua hakkında Yüce Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Hasbiyallahu ve nimel vekil duasını okumak her türlü korkuya ve korku veren her şeye karşı bir emandır, bir kaladır. Korkan 100 kere okumalıdır.
Hasbiyallahu ve nimel vekil. Manası bize Allah kafidir, o ne güzel vekildir. Bu dua ile ilgili Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Sizden herhangi biriniz büyük bir hadise, olay ile elem, keder, dert, bela, düşman ile karşılaşma gibi bir bela ve musibet ile karşılaştığınız zaman Hasbiyallahu, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil duasını okuyunuz. Cenab-ı Allah düşmüş olduğunuz o belayı sizden uzaklaştırır. 100 defa hasbunallahu ve nimel vekil deyiniz. 100. de nimel mevla ve nimen nasir diye ilave ediniz. Böylece korktuğunuzdan emniyet ve selamette olursunuz demektir sevgili dostlar. Bayram özendi YouTube kanalımı beğenmeyi, abonelik eklemeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.